Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Prezi kullanımını anlatacağım. Prezi'ye giriş yaptıktan sonra New Prezi diyerek Prezi sayfamızı açıyoruz. Karşımıza çıkan ekranda Prezi'nin bize sunmuş olduğu birçok şablon var. İstediğimiz e, şablonu kullanabiliyoruz. Use template, template diyerek uygulayabiliyoruz. Start Blank Prezi ile boş bir Prezi sayfası açıp kendi Prezi'mizi kendimiz oluşturuyoruz arkadaşlar. Buradaki frame'lerin şekillerini değiştirebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu frame'leri küçültüp büyütebiliyoruz. Metin ekleyip bunları büyütüp renklerini değiştirip kalın, ince, italik bunları ayarlayabiliriz. İstersek maddeler halinde yazacaksak bu seçeneği kullanalım. Hizalamalarını gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradaki el işareti seçeneğiyle bu seçtiğimiz şekli veya metni istediğimiz yere taşıyabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradan da büyütebiliriz. İsmimi yazalım. İsmimizi yazdık. Bunu da en altta slaytın bittiğinde en son bunun görünmesini istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde ayarlayabiliriz. Gördüğünüz gibi. Insert seçeneklerine gelirsek Image kısmından resim ekleyebiliyoruz. Do- kendi dosyamıza istediğimiz resim ekledik. Veya Prezi'nin bize sunmuş olduğu resimleri kullanabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi resimlerimizi de ekledik. Sembol, sembol kısmından istediğimiz sembolü ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Veya şekilleri de ekleyebiliriz arkadaşlar. Renklerini değiştirebiliriz. Büyütüp küçültebiliriz. Döndürebiliriz. Gördüğünüz gibi. Bir şey silmek istersek onu seçip delete diyerek veya seçtikten sonra klavyemizden delete kısmından silebiliyoruz. YouTube video diyor. YouTube'dan video ekleyebiliriz arkadaşlar. İstediğimiz videonun linkini kopyalayıp bu kısma yapıştırdığımızda ve insert dediğimizde videomuzu eklemiş bulunuyoruz arkadaşlar.
My Content kısmından istediğimiz şeyi favori diyerek favoriye ekleyebilir ve bir sonraki sunularımızda bunları kullanabiliriz arkadaşlar. Bu kısımdan hazır şablonları kullanabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şekillerle şablonlar oluşturmuş. Metin yazı şeklinde, yazı yazı metin şeklinde yaparak kolaylıklar sağlayabiliyor arkadaşlar. Draw arrow kalın çiz ok demek arkadaşlar. Ok ekleyebilir, renklerini değiştirebilir. İstediğimiz şekli verebiliriz arkadaşlar. Draw line'da da sadece çizgi. İstersek bunları büyütüp küçültebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yine bunları istediğimiz şekilde kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu da ekledik. Önemli bir şeyin altını çizmekte de kullanabiliriz aslında arkadaşlar. Mesela deneme yazısının altına koyalım. Büyütelim. Evet arkadaşlar. Headliner önemli yazıların üstünü çizebiliriz. İstediğimiz yer, yerin üstünü çizmemize yardım ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir sonraki seçenekte Add Background Music, arka plana müzik ekliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arka plana müzik ekleniyor. From File P D F video dosyalarını PowerPoint ise PowerPoint sunularını eklememize yardım ediyor. Customize kısmında, Customize kısmında yaptığımız sunuya arka plan ekleyebiliriz. Gördüğünüz gibi ekleyelim. Geliyor arkadaşlar. İstersek hazır temaları da kullanabiliriz arkadaşlar. Renk uyumlarını burada gördüğünüz gibi kolaylık olsun diye hazır olarak vermişler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arka plan resmimize geldi arkadaşlar. Edit Page kısmıyla yaptığımız sunular arasındaki sayfalar arasındaki geçişi düzenleyebiliriz. Gördüğünüz gibi bunu Bunun gelmesini, bunu, videoyu ve en sonunda ismimin gelmesini istiyorum arkadaşlar. Yeniden Edit Pack'e tıklayarak düzenlemeyi bitiriyoruz. Present'la yürütelim. Bir ön izleme arkadaşlar bu da. Deneme yazısı geldi. Resmimiz. Arka plan müziğimiz de geldi. Videomuz çalışıyor. Ve en sonunda da ismimiz. E S C'ye tıklayarak gördüğünüz gibi çıkış yaptık. Burada döndü arkadaşlar. Çünkü biz bunu en başta döndürmüştük. Döndürerek koymuştuk. Nasıl döndürüyorsak o şekilde de dönerek geliyor. Evet arkadaşlar, Prezi otomatik olarak kendini kaydediyor şu an. İstersek biz kendimiz de tıklayıp kaydedebiliriz. Gördüğünüz gibi şu anda biz kendimiz kaydediyoruz. Bu sunumları birine göndermek istersek arkadaşlar, buradan o sunumumuzun üzerine tıklayıp o sunumumuzun üzerinde çıkan bu düğmeyle bu sunumumuzu birine gönderebiliriz. Buraya göndereceğimiz mail adresini gönderip add diyerek istediğimiz mail adresine gönderebiliriz. Veya buradaki copy link kısmından linki kopyalayıp bir sayfanın oradaki linke yapıştırdığımızda yaptığımız prezi bu sayfada direkt olarak görünecektir. Private yalnızca kendi siz, Hidden gönderdiğiniz kişi de dahil, public herkes prezinizin görmesini sağlar. Prezi sunumumuz burada bitmiştir arkadaşlar. İyi günler.